Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Hafo. Süper İkili YouTube kanalının fen ve fizik öğretmeniyim. Bugün ne yapıyoruz? Starting Pieces fiziğe başlıyoruz. Bugün üzerinde duracağımız iki konu var. Bunlardan fizik bilimine giriş ve madde ve özellikleri. Evet, fizik nedir diye sorduğumuz zaman, bakın fizik nedir? Bakın fizik nedir'i sorduğumuz zaman cevabı ne yapın? Şöyle aklınızda oluşturmaya çalışın. Fizik bir doğa bilimidir. Fizik neyi inceler arkadaşlar? Madde artı enerji, enerji toplamı nedir? Fiziktir. Fizik, fizik bilimi. Evet, fizik bir bilimdir. Madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen bilim dalına fizik denir. Fizik bir doğa bilimidir. Evet, fizik üst dal. Bakın fiziğin alt dallarına geçiyoruz. Fiziğin alt dallarına geçtiğimiz zaman fiziğin alt dallarını arkadaşlar kamyonet diye kodlayabiliriz. Kamyonet. Kamyonetin K'sına gidelim arkadaşlar. Kamyonetin K'sı burada. Katı hal fiziğidir. Maddenin en yoğun hali katı haldir. Katı hali inceleyen bilim dalı, alt dalı katı hal fiziğidir. Saydam mısın, opak mısın, dayanıklı mısın, dayanıksız mısın? Bunu inceleyen fiziğin alt dalı katı hal fiziğidir. A'ya gidiyoruz. Bakın burası neydi? Katı hal fiziğiydi. Burası A. Kamyonetle gidelim. Atom fiziği. Bakın atom fiziği nerede? Bakın burada. Kitabımızda atom fiziğini koymuş mu? Koymuş. Nereye koymuş? E seçeneğine koymuş. Atomun yapısını inceler bu alt dal. M'ye geliyoruz. M kimsin kardeşim? Mekanik. Mekanik. Mekanik nerede? Bakın A'ya konulmuş. Mekanizma yani ne yapar? Bir enerjiyi inceler. Hangi enerjiyi inceler arkadaşlar? Bakın hareket enerjisini inceleyen, kuvvet ve hareketi inceleyen altta da mekanik fizik diyoruz. Y'ye geliyoruz. Y.
Yüksek enerji ve plazma fiziği burada H seçeneğinde. Bakın yüksek enerjili parçacıkları inceler. Maddenin dördüncü hali nedir, nedir, nedir? Plazmadır. Plazma, mesela güneş hangi haldedir? Plazma. Ateş hangi haldedir? Plazma. Patlamalar, yüksek enerjili patlamaları inceleyen bilim alt dalı yüksek enerji ve plazma fiziği diyoruz. Kamyonetin O'suna geldik. O, bakın B seçeneği optik. Ne incelermiş? Işığı, ışığın yansımasını, kırılmasını, soğurulmasını, mercekleri, aynaları kim inceler? Optik inceler diyoruz. Neye geldik? Ne? Nükleer fizik. Bakın burada nükleer fizik atomun çekirdeğini inceler. Yani çekirdeğindeki o atom altı parçacıklarını inceleyen dal nükleer fiziktir. E'ye geldik. Elektrik ve manyetizma anlatmaya gerek yok. Maddenin bakın iletkenliğini, yalıtkanlığını ve manyetik alanını inceleyen dal elektrik ve manyetizma. Termodinamik son noktamız. Termodinamikte bakın arkadaşlar ter. Ne zaman terleriz? Isının fazla olduğu zaman terleriz. Isı ve sıcaklığı inceleyen dal, alt dal termo, termodinamik diyoruz. Evet, bu fiziğin alt dalları. Bakın sonra fizikte bazı büyüklükler var. Bakın bazı büyüklükler var. Temel türetilmiş. Temel büyüklükleri bilirsek türetilmişi bilmiş oluruz. İşte temel büyüklükleri burada görüldüğü gibi kısa muz diye kodlamışız. Bu temel büyüklük, doğuştan gelen büyüklükler, bakın kütle, birimi kilogram, ölçüm aleti eşit kolu terazi. Baktığım zaman ışık şiddeti I ile gösteriyor. Kandela, ölçüm aleti fotometre, sıcaklık Kelvin termometre, akım şiddeti amper ampermetre, madde miktarı mol birimi yok, uzunluk metre, metre ve mezur, mezura, zaman saniye ve kronometre. Buradaki birimler arkadaşlar S I, yani International Unit System, yani uluslararası birim sisteminde bunlar kullanılır. Uluslararası geçerli olan birimler bunlar arkadaşlar. Kısa muz ve kamyonet kodlamalarını unutmayın. Şimdi türetilmişten bahsetmemize gerek yok. Kısa muzun dışındaki her şey türetilmiştir diyoruz. Geliyoruz Fizikte büyüklüklerin yeni bir alt başlığı var. Skaler ve vektörel. Skaler arkadaşlar S'den kalsın sadece büyüklük ifade ediyorsa buna skaler büyüklük deriz. Bakın şuradaki kısamızın tamamı skaler büyüklüktür. Vektörel büyüklük de sadece büyüklük ifade etmiyor bakın arkadaşlar. Burada ne var? Yön var, ne var? Şiddet var, ne var? Doğrultu var. Yani yönü, şiddeti, doğrultusu olan büyüklükler diyoruz. Mesela kuvvetin de yine bir e, yönü var ve şiddeti var, doğrultusu var. Şimdi burada bir cismi bakın itikliyoruz. İtiklediği zaman yön diyelim ki bu tarafa doğru yönü ama doğrultusu işte soldan sağa veya doğudan batıya diyoruz. Burada e, ikinci noktaya geleceğiz. İkinci noktadan sonra bakın birincisi fizik bilimine girişti. İkincisi, ikincisi madde ve özellikleriydi. Bizler e, ne yapalım? Fizik bilimine girişle ilgili birkaç egzersiz yapalım. Bir sonraki videomuz ise ne olsun söyleyin. İşte madde olsun diyoruz. Isınma testine geçelim. Aşağıdakilerden hangisi modern fiziğin ilgilendiği alanlardan biri değildir? Bakın kamyonet dışında, bakın kamyonet dışındakiler değildir. Termodinamik var değil mi kamyonette? Atom fiziği var kamyonette, değil mi? Nükleer fizik var kamyonette. Katı hal fiziği var kamyonette. Ama kuantum fiziği bakın modern fizikte bakın yok diyoruz. Fiziğin bir alt alanı, bakın alt alanı olan optik, ışıkla ilgili olaylar ve ışığın neyini inceler? Cümlesinde boşluğa yazacak sözcük açısından hangisidir? Davranışını inceler. Değil mi? Davranışını, hangi davranışını inceler? Burada bakın katı da sıvı da gaz saydam yerine, değil mi? Yoğun ortamlardaki veya saydam ortamlardaki veya yarı saydam ortamlarındaki davranış inceler. Burada dikkat etmemiz gereken ne? Arkadaşlar cevap olarak yoğun ortamlardaki davranışı inceler deyip geçiyoruz. Bilimsel bir problem çözülürken, evet, bilimsel bir problem çözülürken, evet burayı e, konu anlatımında anlatmadık. Önce ne yapmamız lazım? Önce Veri toplarsın. Sonra hipotez kurarsın. Sonra deney mi yaparsın? Hangisi sizce arkadaşlar? Demeniz gereken şu. Evet, biz bizce şunu yapmalıyız. Ne yapmalıyız? Önce bir hipotez kurmamız lazım. Hipotez. Yani bu konu anlaşıldı mı? Bu konu anlaşıldı mı? Anlaşılmadı mı? Hipotezi kur-, kurduk. Bununla ilgili ne yapıyoruz? Soru cevap yapıyoruz. Soru cevap. Diyoruz ki öğrencilere soru soruyoruz. İşte burada gözlem yapıyoruz. Ve sonra deney yapıyoruz. Önce ne yapmamız lazım? Hipotez kurmamız lazım. Değil mi? Sonra ne yapmamız lazım? Ee, veri toplamak için, değil mi? Veri toplamak için deney yapmamız lazım. Deney yaparken ne yapıyoruz? Gözlem yapmış oluyoruz. Burada dikkat edeceğimiz husus ne? Önce hipotez kurulması gerekli diyoruz. Şöyle yedinci soruya bakalım birlikte. yedinci soruya bakalım. yedinci soruya baktığımız zaman zaman, sıcaklık ve kütle nicelikleri ile ilgili. Bakın zaman, sıcaklık ve kütle nicelikleri ile ilgili. Kısamızın da var bunlar değil mi? Kısamızda var. Evet. Bu doğru. Temeldir. Temel büyüklüklerin tamamı neydi? Skalerdi. Bu da doğru. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Üçüncü, birimleri aynıdır. Birimleri aynı mıdır? Kütlenin kilogram, sıcaklığın Kelvin, zamanın değil mi? Saniye aynı değildir. Yanlış. Bakın cevabımız bir ve iki olandır. onuncu soruya bakalım. Fotometre ile ilgili. Fotometre neyi ölçerdi? Işık. Işık temel büyüklük mü? Evet. Temel büyüklük. Fiziğin alt dallarından olan optik tarafından incelenir. Evet, ışık optik tarafından incelenir. Birimi kandeladır. Hatırlarsak kandela mıydı? Bakın burada gördüğünüz üzere kandelaydı. Bu da doğru diyoruz. bir, iki, üç. Cevabımız bir, iki, üç. Burada bir şeyden daha bahsedip çalışmamızı bitirmiş olacağız. İlk fizik videomuz bitmiş olacak. Bir bilim insanı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bilim insanı kararlıdır. Evet. Kararlıyız. Ben de bir bilim insanı sayılırım. Fizikçiyim çünkü. Bilim insanı tarafsızdır. Evet. Tarafsızız. Bilim insanı şüphecidir. Evet. Şüphelenmesi lazım ki onunla ilgili bir yorum yapsın veya bilgi toplasın. Bilim insanı meraklıdır. Merak ilmin hocasıdır zaten demiş atalarımız. Bilim insanı sabırsızdır. Bilim insanı sabırlı olması lazım.
Sabırsız olamaz. Evet, şimdi gelelim üçü de yapalım. Üçüncü soruyu da çözelim. Sonra son bir şeyden bahsedeceğim. Ondan sonra videomuzu tamamlamış olacağız. Aşağıdakilerden hangisi skaler büyüklük değildir? Bakın skaler büyüklük sadece büyüklük ifade ediyordu. Kısa muzun tamamı skalerdi arkadaşlar. Kısa muzda akım vardı. Kısa muzda sıcaklık vardı. Şimdi geliyoruz. Burada aslında aşağıda hangisi skaler büyüklük değildir demek vektörel büyüklük. Buradaki vektörel büyüklük kimdir? Ağırlıktır. Şöyle vektörel büyüklüklerle ilgili konuşalım. Bakın ağırlık vektöreldir. Bakın ağırlık vektöreldir. Kuvvet vektöreldir. İvme vektöreldir. Hız vektöreldir. Yer değiştirme vektöreldir. Bakın kuvvetle ilgili kavramlar nedir? Vektöreldir diyoruz. Ve ben bakın bir şeyle bitirmiş olacağım. Neyle? Bakın fizik bir bilimdi. Fizik bir bilimdi. Bilim nedir? Bakın bilim, bilim nedir diyoruz. Bilim var olan her şeyi tanıma çabasıdır. Tanıma. Tanıma. Bilim neye dayanır? Bir, gözleme. İki, akla, akıl yürütme. Üç, üç, deney, gözlem, akıl yürütme değil mi? Gözlem, akıl yürütme ve deneye dayanır diyoruz. Gözlemi de biliyorsunuz ikiye ayırıyoruz. Nicel olan, nicel olan, nicel olan. Nicel olanlara ne diyoruz? Nicel olanlara sayısal ölçüm aletleri, ölçüm aletleri diyoruz. Mesela benim boyum bir seksen iki santimetre. Bakın yüz seksen iki santimetre dediğiniz zaman bu nicel oluyor. Bir ne var? Nitel var. Nitel var arkadaşlar. Bu da duyu organları. Duyu organları. Yani uzun boylu, kısa boylu. Bugün hava sıcak, bugün hava soğuk. Sen ne kadar da işte e, kilolusun veya ne kadar da zayıfsın gibi gözlemler nitel gözlemlerdir dedik. Burada ilk bölümü tamamlamış olduk. Ne diyoruz? Şunu diyoruz. Tekrar şunu diyoruz. İlk bölümde kısa muza dikkat edin. İlk bölümde kamyonete dikkat edin. Burada son bir soru daha çözelim. Ondan sonra bitirelim. Aşağıda hangisinde fiziğin alt dalı ve incelediği konu yanlıştır? Kendiniz bir cevap oluşturun.
Şimdi emin olduğunuz yerlere bakın. Emin olduğunuz yerlere baktığınız zaman elektrik ve manyetizma evet mıknatıs. Mekanik evet hareket. Termodinamik evet ısı. Nükleer fizik evet ışıma. Bakın atom fiziği radyasyon değil atomun yapısı diyoruz. Yapısı dedik. Yani cevabımız aslında radyasyon deseydi radyasyon karşısında ne olması lazımdı? Nükleer fizik olması lazımdı. Ne diyoruz? Süper ikili. Başarıyı ikiletmeyecek diyoruz. Hoşça kalın, başarılı kalın, dostça kalın diyoruz.